Dostlar, bugün adeta yağmalamayı çağrıştıran bir adeti konuşacağımız Evliliklerdeki İsraf serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde israfın en çılgıncası olan gelin alışverişine odaklanacağız. Sakinleştirici çayınız hazırsa başlayalım. Erkek tarafının gelin adayı ve ailesinin olmayan insafına ve vicdanına terk edildiği bu safhada giyim ihtiyacı adı altında her şeyden beşer onar tane alacaksın. 10 çift ayakkabı, 10 çift çanta, 10 çift zıkkımın kökü, ya 10 kutu kulak temizleme çubuğu, 10 kutu kürdan ne lan? Gülmeyin, bunların hepsi gerçek. Ya sanki aldıklarına kıran girdi, bir daha zinhar bulamayacaklar. Bakın izleyin, göreceksiniz. Yeminle alışveriş değil, sanki Nuh'un gemisine hayvan topluyorlar. Ve gerekçesi daha salakça. Herkes böyle yapıyor. Ya kızım, sen sürüdeki bir koyun musun? Senin kendine ait bir iraden, bir aklın yok mu? Bundan sonraki hayatın için kendine bir mutluluk yuvası mı inşa ediyorsun? Yoksa etrafındaki manyakların arzu ve isteklerinin kölesi olduğunu göstermeye mi çalışıyorsun? Bak, bu aldıklarının neredeyse tamamının lüzumsuz şeyler olduğunu müstakbel eşin de ailesi de biliyor. Bu kadar israfla belini büktükten sonra herifin ne demesini, ne düşünmesini bekliyorsun? Ya bunların hepsi ev için hayati şeyler. İyi ki almışsın hayatım. Yoksa mutlu olmamız mümkün değildi. Sana teşekkür ederim. Böyle mi diyecek? Yoksa ulan ben kiminle evlenmişim arkadaş? Bu daha başlangıç safhasında böyleyse ileride benim imanımı gevretir. Ulan keşke bu işe hiç girişmeseydim mi diyecek? Sence hangisi? Bak bu safhada akıllılık edip bu işten vazgeçen birçok insan tanıyorum. Ve onları saygıyla selamlıyorum. Takdir ediyorum. Helal olsun adam gibi adamlara. Zira şeytanın kardeşliği olan bu mübezzirlik, bu israf üzerine inşa edilen bir yuva saadet değil. Sadece huzursuzluk, acı ve gözyaşı getirir. Peki gelin adaylarını bu israfa sürükleyen manyaklar, bu dayatmanın onlara acıdan başka bir şey getirmeyeceğini bile bile neden onları bu yola mecbur bırakıyorsunuz? Akraba mısınız? Leşin üzerine uçuşan akbaba mı? Nesiniz lan siz? Neymiş efendim? Adet. Sanki Kur'an'dan ayet. Madem onları bu kadar düşünüyorsunuz, hediye olarak siz alın bu ıvır zıvırları. Sizin katkınız olsun. Bakalım kendi cebinizden çıkınca bu kadar bonkör, bu kadar cömert olabilecek misiniz? Hı? Hodri meydan. Sevgili damat ailesi, eminim bu israf cebinize de kalbinize de ağır geliyordur. Dolayısıyla bu yükü omuzlarınıza yüklemeyin. Adet oldu, herkes yapıyor. Bak bu sürü mantığından kurtulun artık. Bana ne ya herkesten? Ben benim gücümün yettiği şeyi yaparım demeyi öğrenin artık. Bakın bu israfta ısrarcı olanın, bunları almazsanız size kızımızı vermeyiz diyenlerin ne size ne oğlunuza hiçbir hayrı dokunmayacak. O yüzden Bu cinslerden siz siz olun, uzak durun. Zira bu ıvır zıvırlar onlar için sizin oğlunuzdan, sizin akrabalığınızdan daha değerliyse bu evlilik baştan ölmüş demektir. Yürümez. O yüzden ne boşuna zahmet çek ne de boşuna masraf yapın. Sevgili gelin ailesi, kızınızı evlendirmeyi düşündüğünüz gence kendi oğlunuza yüklenmesini istemediğiniz yükü niye yüklüyorsunuz? Bakın yarın bu kervan sizin kapınıza da gelecek. Bu çocuk salak değil ya. Kızınızı sevmiş ki onunla evlenmek istiyor. Birlikte mutlu bir hayat sürmeyi amaçlıyor. Ya insan sevdiğinden neyi esirger ki? Elbette gücü nispetinde eşinin istediği her şeyi almak ister. Ve bunun için canını dişine takar. Sırtında taş taşır ama yine de alır ve bundan mutlu olur. Siz niye buna karışıyorsunuz? Niye kötü kişi olmaya bu kadar meraklısınız? Gariban damat zorla beşer onar aldırdıklarınızı 3 ay sonra modası geçti diye kızınızın kullanmayacağını biliyor. Manyak mısınız? Niye oğlunuz olmaya aday bir genci potansiyel bir düşmana çevirmek için yırtınıp duruyorsunuz ya? Biraz akıllı olun. Kendinize dua ettirin. Küfür değil. Sevgili gençler, bakın etrafınızdakilerin sizi bu israfa, bu yüke sürüklemesine izin vermeyin. Sizi o gereksiz şeyleri almaya teşvik edenlerin cebinden bir şey çıkmayacak ha. Hepsini siz ödeyeceksiniz. Daha başlangıç safhasındayken potansiyel kavga sebeplerine sakın ola ki izin vermeyin. Ve sevgili gelin adayı yeğenim, bak bir büyüğün olarak sana hatırlatmam. Sen sen ol, etrafındakilerin gazına gelme. Müstakbel eşine ileride birlikte çok daha güzel anlar, çok daha güzel anılar için harcayabileceğin parayı şimdi hiçbir işine yaramayacak ıvır zıvır şeylere sen sen ol verdirme. Dakika bir gol bir misali müstakbel eşinin senden de ailenden de soğumasına sebep olacak şeyler isteme. Ha, bir de şunu unuttuk. Gelin ve damatlıklar. Durun bir yudum daha alayım. Ya yarım saat giyilecek nişana ayrı, yarım saat giyilecek kınaya ayrı ve tabii ki de gelinlik. Bak bu üçü küçük bir servet ediyor. 100.000 lirayı geçiyor. Bu israfın dik alasıdır ve vallahi haramdır. Ve emin olun Yüce Rabbimizin haram kıldığı bir temel üzerine mutluluk yuvası inşa edilmez. O eve ne huzur gelir, ne saadet, ne bereket. O yüzden etmeyin, eylemeyin. Siz Müslümansınız ya. Bu kul hakkına girer. Bakın bunun ahı var, kıyameti var, hesabı var, mizanı var. Şunu aklınızdan çıkarmayın. İnsanları değerli kılan aldıklarının, giydiklerinin fiyat etiketi değil. Onu giyenlerin sevdası, mutluluğu, huzuru. Bakın güzellik sadelikte gizlidir. Bir gelin pahalı giysilerle değil, zerafeti, kanaati ve tevazusuyla elmas gibi zarif ve eşsiz olur. İşte bu hasletlerle eşinizin paha biçilmez elması olur. Bir sonraki bölümde düğünlerdeki kuaför, dış çekim, evlilik teklifi için mekan kapatma ve müzik grubu gibi manyaklıklara göz atacağız inşallah. O zamana dek gerçek güzelliğin kalbinizde yattığını unutmayın. Allah'a emanet olun.